Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Analizlerime TrendFX sponsorluğunda devam ediyorum. Forex piyasasında işlem yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar, özellikle gram altın ve döviz işlemlerinde kaldıraçlı alım satım yapmak isteyenler açıklama kısmına bıraktığım linkten üye olmanız durumunda yatırımcılar için oluşturmuş olduğum WhatsApp grubuna üye olabilirsiniz ve yatırımlarınızı daha karlı hale getirebilirsiniz. Dolar TL paritesiyle başlayalım. Dolar kuru yükseliş eğilimini sürdürüyor. 8.37 seviyesini test etti dün itibariyle. Merkez Bankası kararı olduğu için bugün dar bir bantta hareket ettiğini görüyoruz dolar kurunun. Yellen'in açıklamaları arkadaşlar dolar endeksinde olumlu hava yarattı. Bir değer kazandı arkadaşlar globalde dolar endeksi. Onun dışında diğer yandan ABD 10 yıllıklarında gerileme söz konusu, 1,57 seviyelerine kadar geri çekildi 10 yıllıklar. Bu geri çekilme tabii dolar kuru için pozitif bir gelişme, fakat ABD tarafı doları güçlendirmeye devam ettiği için özellikle dolar da dediğim gibi globalde değer kazandığı için bizim dolar kuruna maalesef tam tersi olarak yükselme olarak devam ediyor arkadaşlar. Onun dışında yurt içinde ve yurt dışındaki politikalarımızın zaten olumsuz gidişatı kur tarafını baskılamaya devam ediyor. Bugün gözler Merkez Bankası'nın verecek olduğu faiz kararında arkadaşlar. Medyan beklentisi zaten faizlerin sabit bırakılması yönünde. Faiz indirimleri ise büyük ihtimal 3. çeyrekte gelecek gibi ve en az 300 baz, 350 baz puan Merkez Bankası'nın faiz indirim yapması bekleniyor. Sabitlerin bu şekilde sabit bırakılması durumunda bugün kur tarafında çok da ciddi bir hareketlilik, oynaklık olmayacaktır arkadaşlar. Kur tekrar yükselişine devam edecektir. Çünkü enflasyon hala zirvede değil. Mayıs verileri durumu zaten daha net bir şekilde gösterecektir arkadaşlar. Zaten Merkez Bankası reel sektör olsun, finansal sektör temsilcileri ve profesyonellerden oluşan 61 katılımcıyla gerçekleştirdiği 2021 yılı Mayıs ayı beklenti anketini yayınladı arkadaşlar. Geçen ay %1,05 olan Mayıs ayı tüfe beklentisi bu anket döneminde %1,27'ye yükselmiş durumda. Cari yıl sonu tüfe beklentisi ise %13,81 oldu. Katılımcıların yıl sonu dolar TL beklentisi 8.57'den 8.71'e yükselmiş durumda. 12 ay sonrası dolar TL beklentisi ise 8.95 oldu arkadaşlar. Diğer taraftan zaten CDS primleri 421 puana kadar yükselmiş durumda. 10 yıllık tahvil faizi ise %18,37'ye çıkmış durumda arkadaşlar. Grafik üzerinde incelemek gerekirse dediğim gibi dar bir bantta hareket ediyor. Bugün Merkez Bankası kararı öncesi 8.20 üzerinde kaldığımız sürece sıkıntı yok. En yakın hareketli ortalamamız zaten 22 günlük hareketli ortalamamız çok güzel bir şekilde destek olarak çalışmaya devam ediyor burada.
8.20 üzerinde dediğim gibi alışlarınızı gerçekten burası güzel bir nokta olduğunu burada alış yapabilirsiniz demiştim arkadaşlar yatırım tavsiyesi olmadan. İlk kar satışlarımız 8.46-8.47 seviyelerinde ilk kar satışlarımızı burada vereceğiz. Daha sonra zaten Merkez Bankası'nın faizin sabit bırakmasından dolayı bundan sonra arkadaşlar kurun 8.47 seviyesinde burayı daha rahat kırması bekleniyor. Çünkü alıcıların biraz daha önünü görmesi netleştiği için buradan alımların gelmesi mümkün olacaktır. Eğer ki 8.20 seviyesinin aşağısında ve hareketli ortalamamızın aşağısında kalıcı mumlar bırakması durumunda ise stop loss'larınızı kullanmakta mutlaka fayda var arkadaşlar. 8.20 aşağısında herhangi bir kalıcı kapanış günlük grafikte 8 seviyesine kadar tekrar kuru götürebilir. Yani dolar kurunu zaten bu saatten sonra 8 seviyesine inmesinin, yani 8 seviyesinin aşağısına inmesi çok da mümkün gözükmüyor. Ki önümüzdeki zaten dönemde faiz indirim beklentisi de olduğu için enflasyon zaten bir taraftan yukarıya doğru çıktığı için burada bir dolar kurunda geriye gidişat yerine tam tersi yükseliş devam edecek arkadaşlar. Bu yüzden siz de geride kalmayın derim. 8.20 seviyesi üzeri alımlar için gayet güzel bir nokta. 8.47'den kar satışları gelecek. Bunun üzerinde kalıcı kapanış gelmesi durumunda 9 seviyesine kadar bu yolun ucu açık arkadaşlar. Biraz da altın tarafına bakalım. Burada neler oluyor? Şimdi altında arkadaşlar bu tarafa bakarsak eğer ABD 10 yıllıklarının gerilemesi altını yukarı yönlü desteklemiş durumda. Fakat ons altın 1800 direncini kıramamakta ısrar ediyor. Diğer emtialarda adeta biliyorsunuz füze olmuş durumda arkadaşlar. Fakat ons altının yüzüne bakan yok gibi gözüküyor. Yani bu paranın farklı yerlere kaçması buna tabii ki de en büyük etken. Onun dışında bu Biden'ın çıkartacak olduğu yeni teşvik paketi biraz daha olsun arkadaşlar ons altını destekleyecektir yukarı yönlü. Diğer taraftan karantina tedbirlerinin gevşetilmesi özellikle Avrupa ve İngiltere, onun dışında ABD tarafından aşılanması arkadaşlar ons altının yukarı çıkışını engelliyor doğal olarak. Bu ons altında en büyük baskı kuran bir diğer kurum da arkadaşlar ABD, yani Amerika Merkez Bankası Fed Başkanı'nın Powell'ın açıklamaları arkadaşlar. Onun dışında biliyorsunuz ABD tarafındaki bu enflasyonun doğurduğu problemler olacaktı. Yani Merkez Bankası bu durumda faiz arttırıp arttırmayacağına karar verecek. Yellen'in açıklamaları dün piyasayı sallamıştı, özellikle ons altın piyasası. Bu emtia fiyatlarındaki yükseliş olsun, işte çip sıkıntılarıdır, pandemi nedeniyle işte uygulanan parasal ve mali gelişmeler arkadaşlar enflasyonist baskıları arttırmış durumda. Bu da tabii ki de enflasyon tartışmalarında bir şekilde yukarıya doğru taşıyor arkadaşlar. ABD tarafındaki enflasyon hakkında ise yatırımcılar bu konuda gerçekten uzmanlar endişeli açıkçası. Ancak Fed Başkanı Powell başta olmak üzere birçok politika yapıcı enflasyonda yükseliş tehdidini arkadaşlar çok fazla dikkate almıyor. Geçici olduklarını söylüyor. Yani bu şekilde geçici bir yükseliş dalgası olabileceğini öngörüyorlar.
Yellen'in konuşması vardı arkadaşlar. Faizlerin ekonomiyi aşırı ısınmadan korumak için biraz yükselmesi gerekebileceğini söyledi. Sonra bu söylemden sonra tabii tek borsalarda falan satışlara neden oldu bu. Ondan sonra Yellen daha sonra tekrar bir açıklama yaptı. Bu söylediğim herhangi bir tavsiye niteliğini taşımadığını belirtti arkadaşlar. Yani burada enflasyon bekleniyor zaten Amerika'daki fakat enflasyon olması geçici olduğunu söylüyorlar. O yüzden faizleri şu an herhangi bir durumda arttırılması söz konusu değil arkadaşlar. Yani çok ciddi bir faiz artacak da vesaire Amerika'da zaten bunu yapacak bir yer değil arkadaşlar. O yüzden faizler uzun bir süre bu şekilde devam edecek. Yani ons altında veriler, ABD tarafındaki veriler iyi gelmesi durumunda, özellikle yarın biliyorsunuz tarım dışı istihdam verisi var. Bu verilerin iyi gelmesi durumunda ons altın 1800-1764 seviyesi arasında dalgalı bir şekilde, yatay bir şekilde seyrine devam edecek. Şu an bayağı bir sıkıştı arkadaşlar. Bakın 200 günlük hareketli ortalama ile 50 günlük hareketli ortalaması arasında bayağı bir sıkışmış durumda. 1800 seviyesini kırması durumunda gerçekten inanılmaz bir şekilde yukarıya gitme potansiyeli çok yüksek. O yüzden ilk alımlar için özellikle 1800 seviyesinin üzerine beklemekte fayda var. Daha sonra 1874 seviyesine kadar önü açık arkadaşlar ons altının. Eğer ki 1800 direncinin altında buralarda tutunamazsa zaten 1764 seviyesini deneyecektir. Eğer bu seviyenin aşağısında kalırsa da 1720-1700 seviyelerine kadar geri çekilecektir. Biraz da gram altına bakalım arkadaşlar. Şimdi gram altında hem dolar kurunun yükselmesi, ons altının da zaten vermiş olduğu destekle beraber güzel bir çıkış yakaladı arkadaşlar. 478-479 seviyelerine kadar çıkış yakaladı. Bu çıkışın devam edip etmeyeceği bugün daha net belli olacak. Özellikle Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra çıkış devam edecek arkadaşlar. Çünkü inanılmaz bir yükseliş var, inanılmaz bir bu şekilde kayma var gram altına. Çünkü yani özellikle bu paranın gittiği yer son dönemlerde farklı yönlerde BTC tarafıydı. Fakat bu vurgunlardan sonra özellikle Türk vatandaş biraz daha paniklemiş durumda. O yüzden paranın Türk TL tarafındaki para biraz daha gram altına kaymış durumda. Bunu nereden anlıyoruz arkadaşlar? Özellikle yurt dışı yerleştiren hem döviz mevduatlarından hem de şöyle bir veri geldi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın verilerine göre Hazine ve Maliye Bakanlığı Darphane damga matbaasının arkadaşlar altın üretimi 2021'in ilk çeyreğinde rekor kırmış durumda. 2021'in ilk çeyreğinde 40,9 ton altın üreten Darphane bunun %35,5'lik kısmıyla çeyrek altın üretirken %26,7'lik kısmıyla da arkadaşlar sikke altın üretimi gerçekleştirdi diye bir açıklama yapmışlar. Yani bizim şu andaki hedefimiz 470'in üzerinde alanlar 484, 80 buradaki ilk kar satışları olacak. Neden kar satışları olacak? Çünkü arkadaşlar burada gerçekten daha önce de bakın kar satışları gelmiş durumda. O yüzden buraya gelmesi durumunda Tekrar aşağı doğru bir geri dönüş, geri çekilme olabilir. Fakat bu düşüş trendi gireceğine, yani düşüş trendi olması anlamına gelmiyor. Sadece geri çekilme. Yani geri çekilme ne demek? Daha fazla güç toplayıp tekrar kıramadığı direnci daha iyi bir şekilde kırması demek. O yüzden 484 tarafının üzerinde kalıcı kapanışlarda işlemlere tekrar dahil olacak. Yani burada 3 lira 5 lira arasındaki bir değer kaybı arkadaşlar sizi daha fazla değer kaybından koruyacaktır. Yani 484 seviyesinde kar satışı yaptın, geri çekildi, geri çekildi. Tekrar 482-83 oldu. Yani burada girmek mantıklı. 1-2 lira, 3 lira, 5 lira orada kardan oldun ama en azından işlemlerinizi daha burada sağlamlaştırdığınız için daha iyi olacaktır yatırımcı açısından. Genel gidişat dediğim gibi gram altında yukarı yön devam ediyor arkadaşlar. İstediğiniz yerden alabilirsiniz bu seviyelerden, yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Hedefler yukarıda, kısa bir zaman sonra arkadaşlar özellikle 500 seviyesinin üstü gelecektir gram altında. Biraz da gümüşe bakalım. Gümüş tarafına da bakarsak arkadaşlar 7.24 seviyesine kadar yükseldiğini görüyoruz arkadaşlar. Burada güzel bir seviye şekilde yükseldi. Ons altından desteğini alaraktan güzel bir şekilde yükseldi. Ons'taki geri çekilmeyle zaten buradaki geri çekilmeyi gördünüz. 7.14 seviyesi şurada arkadaşlar bir ara destek seviyesi oluşmuş durumda. Yani 7 seviyesine tekabül ediyor burası da. Fiyatların şu an 7 seviyesinin üzerinde fiyatlandığı için yükseliş trendinin devam ettiğini bize zaten gösteriyor. Alımlar için arkadaşlar bakın 7.24 seviyesi uzak bir nokta. Şu an 7.14 seviyesinde. Yani biraz daha geri çekilmesini burada almak isteyenler bekleyebilir. Özellikle 7 seviyesine doğru alımlar daha iyi olacaktır. Yani çekilmesi. Tekrar özellikle alımların daha hızlanması için 7.24 seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışlara dikkat etmek lazım. Biraz daha geri çekilmesi durumunda arkadaşlar burada gümüş alınabilir. Neden alınabilir? Çünkü ons piyasasındaki yükseliş yerini yükselişe bırakacak gibi arkadaşlar bu yatay dalgalanma. O yüzden zaten dolar kurundaki dolar TL kurundaki artışı da göz önünde bulundurduğumuz zaman gümüşün de yukarıya gitmemesi için herhangi bir sebep yok. Bu destekler, dirençler tek tek yukarı yönlü kırılmaya devam edecektir arkadaşlar. Dediğim gibi 7.14 seviyesinde şu an 7.24 seviyesine yakın bir seviyede, biraz daha geri çekilmesini bekleyerekten özellikle gümüşte iki kademede alış yapmak daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. İlk kadememiz aşağıda 7 seviyesine çekildiği zaman kademe olacaktır. 7 seviyesinden 7.24 seviyesi arası 7.23'ten 7.22'den kar satışlarınızı yapacaksınız. Daha sonra 7.24 seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışlarda tekrar alımımıza devam edeceksiniz arkadaşlar. Fakat şu an burada dediğim gibi ara bir destek oluşturmuş durumda 7 seviyesinde. Bu seviyeye geldiği zaman burada birinci kademe alışınızı, ikinci kademe alışınızda arkadaşlar buralardan 6.79, 6.80 gibi alımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Biraz da arkadaşlar BTC tarafına bakalım. BTC tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar 52.000 dolar seviyesine kadar sarktığını görüyoruz. Fakat hala 55.000 dolar seviyesinin üzerine kalıcı kapanışlar yapmaya devam ediyor. Yani bu BTC'nin çok da bir çok dalgalı piyasa, güzel piyasa aslında BTC piyasası. Fakat aşağı doğru özellikle geri çekilmeler çok yüksek hacimler, çok yüksek barlara sebep oluyor. Dediğim gibi alış için özellikle kalıcı kapanışları, stop loss için kalıcı kapanışları beklemek daha mantıklı. 55.000 dolar seviyesi üzerinde kaldığım süre sıkıntı yok arkadaşlar. Yükseliş trendi devam ediyor. Bu gibi yüksek barlar devamlı olacaktır. Çünkü çok hacimli bir piyasa. Fakat genel algı arkadaşlar, genel algıya bakmak lazım. BTC çıkış trendini koruyor. Zaten bu çıkış trendinin yükseli geri düşüş trendine bıraktığı zaman arkadaşlar burada muhakkak 50.000 dolar altı 41.000 dolar, yani bu seviyeye kadar geri geldiğinde bilin ki büyük düşüş trendi başlamış demektir. O yüzden şu an almak isteyenler bu seviyelerden gayet güzel seviyeler, 55.000 dolar seviyesinin üzeri 57.000 dolar buradan alınabilir. Dediğim gibi bu seviyenin aşağısı, yani biraz daha tabii kendine güvenenler, kademe düşürmek isteyenler en dip seviyesi 50.000 dolar arkadaşlar. O yüzden devam edecektir bu şekilde yükseliş trendi. Analizlerimizi bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Herkese iyi trade'ler dilerim. Herhangi bir soru sormanız durumunda mail adresimden bana ulaşabilirsiniz.